Otopara kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda 150.000 TL'ye alınabilecek arabalarla alakalı sizlere bilgilendirme yapacağım. 150.000 liraya alınabilecek otomobil markaları hangileri? 2025 yılı sonu itibariyle 150.000 liraya alınacak araçların özellikleri neler? 150.000 TL'ye araç nereden bulunur gibi konularda sizlere bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar videonun hemen başında şunu hatırlatayım. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız ve yorumlar kısmında da siz de yorumlarınızı yazarsanız kanalın gelişiminde bana yardımcı olursunuz diyelim ve hemen konuya girelim. Arkadaşlar 150.000 TL şu anda çok büyük bir rakam olmasa bile 150.000 TL'ye araç arayanlar var. Nasıl? İnsanlar asgari ücretle çalışıyor. Belli bir bütçesi var. Ama arabada ihtiyacı var. 500-600 bin liralık arabaları alamıyor. Onun yerine neye bakıyor? İşte 100 bin, 150 bin TL civarında araca bakıyor. Herkesin bütçesine uygun araba arayışı var. Otopazarında ben çok görüyorum gezerken bu tarz araçlarla sık karşılaşıyorum ve bana şöyle bir talep geldi. Abi 150 bin TL'ye hangi arabayı alabiliriz? Bize yardımcı olabilir misin dediler. Ben de böyle bir içerik hazırladım. Onu sizlerle paylaşacağım. Bir liste hazırladım. 10 tane araç belirledim arkadaşlar. 150 bin liraya alınabilecek arabalar listesi diye bir sıralama yaptım. Şunu söyleyeyim başlangıçta. Bu liste tamamen bana ait. Benim kendi araştırmalarım sonucunda derlediğim bir video oldu. Umarım beğenirsiniz diyelim ve hemen 150.000 TL'ye hangi araçlar alınabilir? Bu araçların kısa kısa özellikleri neler gibi konuya başlangıç yapalım. Evet, 10 numarada Suzuki Maturi dedim arkadaşlar. Maruti markası özellikle Hindistan tarafında bilinen bir marka ama Suzuki ile ortak bir araç ürettiler 1990'lı yıllarda. Fiyatı uygun ve basit yapısıyla dikkat çekiyor Suzuki Maruti. Özellikle şehir içi kullanımda ekonomik bir seçenek olarak düşünülebilir. 1.0'lık benzinli motoru var arkadaşlar. 45 beygir civarında güç üretiyor. Ağırlığı ise 700 kilogram civarında olduğu için yakıt tüketimi benzinde 5 litre civarında ölçülmüş. Yedek parçası kolayca bulunabilen bir araç arkadaşlar. Suzuki Maruti. A noktasından B noktasına en ucuz şekilde gitmek isteyenler için mantıklı bir tercih olabilir. Özellikle gençler bu aracı alarak işte üniversiteye, okula veya işe gün içerisinde böyle kısa mesafeli yolculuklar için kullanabileceği bir araç olarak düşündüm ve 10 numaraya Suzuki Maruti'yi ekledim.
9 numarada Volkswagen Golf var. Arkadaşlar Golf'ün biliyorsunuz birden çok serisi ve modeli var. Ben bugün 1988-90 modeller arasında yani MK2 olarak geçen kasayı sizler için aldım. 150.000 TL'ye alınabilecek araçlar listesine. Alman mühendisliğini biliyoruz arkadaşlar. Dayanıklılığıyla öne çıkan bir araç bu da Golf'te 2. Tüm seride olduğu gibi, Golf'ün tüm serisinde olduğu gibi dayanıklılığıyla, sağlamlığıyla öne çıkan bir araç. 1.3, 1.6 ve 1.8 benzinleri var. Ayrıca 1.6 karbüratörlü versiyonu ise 75 beygir güç üretiyor. İç mekanı arkadaşlar bu aracın sade, motoru söylediğim gibi çok kuvvetli ve uzun yıllar kullanıma uygun şekilde tasarlanmış bir dizayna sahip. Şöyle arkadaşlar aracın da içini size göstereyim. Şöyle bakın, aracın ön görünümü bu. Yani zamanında 88-90 modellerinin çıktığı zamanda döneminin en iyi araçlardan olarak görülüyordu bu araç. Parçaları, fiyatları biraz yüksek. Çünkü niye? Eski bir model olduğu için bulmak veya işte ne bileyim üretimi biraz azaldığı için ulaşmak biraz zor olsa bile klasik otomobil sevenler için tam bir efsane araç diyebilirim Volkswagen Golf MK2 için. Evet, 8 numaralı aracımız arkadaşlar Skoda Felicia. Yine 1995-98 modellerini arkadaşlar 150.000 TL civarına bulabilmek mümkün. Skoda arkadaşlar Volkswagen çatısı altına girdi biliyorsunuz. Ve çıtası da yükseldi. Felicia 1.3 ve 1.6 benzinli motorlara sahip arkadaşlar. 1.3 motoru 68 beygir güç üretiyor. 1.6 motoru ise 75 beygirlik bir güce sahip. Mekanik olarak arkadaşlar bu araç basit, tamircilerin kolayca sorunları giderebildiği bir araç olarak biliniyor. Yedek parça ile alakalı herhangi bir sıkıntı yok. Bakın bu da şöyle görüyorsunuz karbüratörlü modeli. Kısacası düşük yakıt tüketimi var arkadaşlar bu aracın. Sağlam alt takım var. Özellikle hani böyle taşrada, köyde falan kullanmaya uygun bir araç olarak bunu seçtim. Fiyat olarak da söylediğim gibi 150.000 TL'ye böyle iyi, temiz, motor düzgün bir araç bulunursa rahatlıkla alınabilir düşüncesindeyim. Evet, 7 numarada arkadaşlar Renault 11 Flash var. Bu aracın da yine 1990-92 modelleri 150.000 TL civarında rahatlıkla alınabiliyor. Türk otomobil tarihinde arkadaşlar bu aracın özel bir yeri var. Renault 11 Flash'ın 1.4 litrelik benzinli motoruyla 72 beygir güç ürettiği söyleniyor. Fakat yapılan bağımsız ölçümlerde 90 beygiri bile gördüğü test edilmiş. Ayrıca bu araç Avrupa'da üretildiği yıllarda Yarışlarda bile derece almış, yarış kazanmış bir araç. O şekilde üretilmiş. Türkiye'de bu araç biliyorsunuz gençlerin çok tercih ettiği araçlardı ve maalesef çok kazada birçok gencin canını aldı. Bunun da sebebini şöyle göstereyim. Arka amortisörleri bakın biraz daha basık. Böyle olduğu için de araç yüksek hızlara çıktığında çabucak savrulabiliyor ve bu da kazalara sebep oluyor. Bakın şu Avrupa versiyonu. Bu yıllarda elektrik donanımı en çok olan araçların ilk sırasında yer alıyor Renault 11 Flash araç arkadaşlar. 1990, 92, 93'e kadar bu araç modellerinin 150.000 TL'ye bulunabileceğini de söyleyelim. Evet, 6 numarada arkadaşlar Lada Vega var. Rus üretimi olmasına rağmen arkadaşlar bu araçlar dayanıklılığıyla biliniyor. Lada Samara'dan sonra üretilmeye başlandı bu araç Lada Vega. 1.5'lik 8 sübaplı motoruyla 72 beygir civarında bir güç ürettiği bilinir bu arabanın. Yakıt tüketimi 7 litre civarındadır arkadaşlar bu aracın. Aynı zamanda station modeli de var. Şöyle şu görselimizde de görüyorsunuz. Station wagon olanlar var. Bu da yine bağ bahçe işlerinde kullanılmak üzere düşünülebilecek bir araç. Şasisi sağlam, süspansiyonu sert ama biraz daha dayanıklı arkadaşlar bu aracın. O yüzden köylük yerlerde, kırsal alanda çok rahat kullanılabilir. Yedek parçaya erişimle alakalı hiçbir problemi olmadığını biliyoruz. Her yerde satılıyor. Hatta bir ara Rus pazarları diye pazar kurulurdu. Özellikle Trabzon, işte ne bileyim Artvin, Karadeniz kesiminde diyelim daha doğrusu genel bir söylemle orada pazarlarda bile satılırdı bu aracın parçası. Sağlam yapısı var ama biraz hantal sürüş karakterine sahip olduğu için bu aracı da yine 6 numaraya aldım. Evet arkadaşlar, Fiat Siena 2001, 2003, 2004 modelleri 150.000 TL'ye kadar satılıyor otopazarlarında. Ben bizzat şahit oldum. Fiat'ın Türkiye'de en çok sevilen sedanlarından birisi arkadaşlar Fiat Siena'dır. Bunu da zaten şundan anlayabilirsiniz. O dönemlerde yani 2000'li yılların başlarında ticari taksilerin çoğu büyük şehirlerde Fiat Siena modeli bu aracı kullanıyorlardı. 1.2 ve 1.6 litrelik benzinli motoru var. Ayrıca 1.7 dizelleri var ama dizelleri Türkiye'de fazla tutulmadı. Bunun da sebebi biraz arızaya meyilli olmalarıydı. 1.2 litrelik Fire motoru 75 beygir güç üretiyor arkadaşlar bu aracın. LPG ile oldukça uyumlu bir araç. Yedek parçası bol, servis ağı yaygın. Zaten Fiat'ın servis ağı Türkiye'de en yaygın ağlardan birisi. Aile kullanım için uygun, şehir içi pratik bir otomobil olarak bu aracı da yine 5 numaraya aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu enjeksiyonlu modeli Fiat Siena'nın 1.2 ve 1.6'lık benzinli motorları bu aracın en çok tutulanları diyelim. Evet, 4. sırada Renault 9 Broadway var arkadaşlar. Renault 9 Broadway Türkiye'nin efsane modeli arkadaşlar. Ne için? Şu anda bile halen birçok ilçede, köyde bu araç aşırı derecede tutuluyor ve alıcısı var. 150.000 TL civarında sağlam motorlu, işte sağ solu düzgün bir Renault 9 Broadway bulmak oldukça kolay. 1.4 litrelik motoru var arkadaşlar bu aracın. 72 beygir güç üretiyor. Basit mekanik yapısı var arkadaşlar. Araçlar çok fazla elektronik donanım olmadığı için arızayı o yüzden neredeyse hiç yapmıyor. Yağına suyuna bakın. İşte hava filtresini değiştirin. Genel bakımlarını yapın. Çok rahatlıkla bu araca sorunsuz binebilirsiniz. Yakıt tüketimi 7 litre civarında diyor. Tabii birçok kullanıcı Türkiye'de benzin fiyatlarının pahalı olması sebebiyle LPG ile kullanıyor bu aracı. Karbüratörlü bir araç olduğu için iyi bir usta bulursanız bu araç çok rahatlıkla işinizi görebilir. Öğrenciler, ilk araç alanlar veya kısa mesafe kullananlar için özellikle alt takımı bunun sağlam ve dayanıklı olduğu için köy yerlerinde çok rahatlıkla kullanılabilir ve 150.000 TL'ye alınacak araçlar içerisinde 4. sıradaydı. 3 numarada arkadaşlar ne dedik? Fiat Palio dedim. 2004-2006 modelleri 150.000 TL'ye çok rahat alınabiliyor. Bu bütçedeki en modern otomobillerden birisi diyebiliriz. Niçin? Bu karbüratörlü motoru değil, enjeksiyonlu motoru. Tek nokta enjeksiyonlu motoru arkadaşlar. 1.2 ve 1.4 Fire motorlarla satıldı bu araç. 1.2 modeli 73 beygir, 1.4 versiyonu ise 80 beygir güç üretebiliyor. Yani benim tavsiyem 1.4 bulursanız 1.4 daha iyi. 1.2 biraz daha çekişi özellikle yokuşlarda zayıf olduğu için ben 1.4'ünü tercih ederdim. Parçası bol, yakıtı düşük. Donanımı dönemin şartlarına göre oldukça yeterli. İşte cam açma kapama otomatik düğmesi falan var. Küçük aileler için uygun arkadaşlar. Ekonomik bir alternatif olarak düşünülebilir. Ayrıca bunun bakın şöyle görüyorsunuz, arkada kapısı olmayan panel van tipi modelleri de var. Onlar da büyük şehirlerde hani böyle paket servisi falan yapan firmalar için oldukça ideal bir araba. Niçin? Söyledik ya, parçası ucuz, yakıtı az. O yüzden çok tercih edilen bir araç diyebilirim. Fiat Palio için 2004-2006 modeller arasındaki Fiat Palio'ları 150.000 TL civarına alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 2 numaradaki aracımız Şahin, Tofaş Şahin. Türkiye'de en çok bilinen otomobillerin arasında bence ilk 3'te gelir. Niçin? Özellikle Türkiye'de de üretildiği için arkadaşlar bu araç Çok tutuldu. Gariban arabası olarak da bilinir. Özellikle gençler şu anda bu araçları alıp işte modifiye yapıyorlar. Sağını solunu değiştirip işte modifiye yaparak işte ne bileyim ekstra beygir güç yükleyerek, gücü yükleyerek bu araçları kullanıyorlar. 1.6 karbüratörlü motor arkadaşlar, 75 beygir <clears throat> güç üretiyor. Bu Fiat diye demeyelim de daha doğrusu Tofaş Şahin'in diyelim. 92 ile 97 model arasındaki bir Şahin modelini çok rahatlıkla 150.000 TL'ye alabilirsiniz. Bu aracı alırken dikkat edeceğiniz hususlar ne arkadaşlar? İşte motoru sağlam olsun. Sağında solunda çürük çarık olmasın. O sebeple bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Benzinde yakıtı biraz fazladır. O yüzden LPG ile kullanmak daha ekonomik hale getirir bu aracı. Ucuz, sağlam, basit ve tam bir halk otomobili olarak bilinir. Evet arkadaşlar, şimdi bir numaralı aracımıza geldik. Hyundai Accent. Ama bu nasıl bir Accent? Yumurta kasa olanı. Bu yumurta kasa olarak bilinir arkadaşlar. Bu aracın da yine 1998 ila 2000 modelleri 150.000 TL'ye bulunabiliyor. Otopazarında çok görüyorum ben. Ve gördükçe de pazar günleri yayınladığım, pazartesi günleri yayınladığım videoda sizlerle paylaşıyorum. Listemizin zirvesindeki bu araç 150.000 TL bandına alınabilecek en mantıklı otomobillerin ilki olarak geçer benim için. 1.3 ve 1.5 benzinli motor seçenekleri var arkadaşlar. Bu aracın Türkiye'de böyle satıldı. 1.5 motoru 90 beygir güç üretir. Performansı iyi, parçası bol, LPG uyumlu, mükemmel bir araç olarak düşünüyorum ben. Bu araçtan çok da kullandım. Vites geçişleri falan o kadar rahat ki. Hani pamuk gibi derler ya, gerçekten pamuk gibi vites geçişleri var. GL, GLS gibi, bakın şurada görüyorsunuz. Aracın arkasında yazıyor. Paketleri var. 2000'li yıllara işte yaklaşırken bu araç modern çizgileri sayesinde Türkiye'de özellikle birçok kullanıcının tercih ettiği bir araç modeli haline geldi. Bakım maliyeti oldukça düşük arkadaşlar bu aracın. Aynı zamanda bunun klimalı olan modelleri de var. Onu da hatırlatayım. Sorunsuzluğuyla öne çıkıyor. Hyundai'nin diğer Era modelleri gibi işte veya ne bileyim Blue modellerin motoru, bu aracın motoru onların atası sayılabilir. Sorunsuzluklarıyla zaten biliniyor. Bu araçlar bu şekilde de bir numarada Hyundai Accent yumurta kasayı ekledim. 98-2000 model arasındaki bir yumurta kasa Hyundai'yi 150.000 TL civarına çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 150.000 liraya alınabilecek arabaları sıraladım. Gördüğünüz gibi her biri kendi döneminin efsanesi. Kimisi işte nostaljik Volkswagen Golf 2 gibi, MK2 gibi. Kimisi ekonomik işte bu gördüğünüz Hyundai Accent yumurta kasa gibi. Ama hepsi de hala yolda. Yollarda. Gönül ister ki daha Fazla bütçemiz olsun, daha işte ne bileyim güvenlik donanımı fazla olan, teknolojik özellikleri fazla olan araç kullanalım. Ama herkesin bütçesi buna yetmiyor maalesef. Asgari ücretle çalışan bir insan 150.000 TL temin edip çok rahatlıkla bu arabaları alabilir. Siz bu listedeki hangi aracı tercih edersiniz? Yorumlara bunu yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Tekrar hatırlatayım. Videomu beğenirseniz, kanalıma da abone olursanız bu tarz içerikler hızla artacak. Yorumlar kısmında da siz olsanız 150 bin lirayla bu araçlardan hangisini alırsınız sorusunun cevabını muhakkak yorumlara yazın diyelim. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu günler dilerim.